Selam. Şimdi şöyle bir sorun var. Bana burada bir tane sayı verecek girdi olarak, input olarak ve bunun sonucunu true ya da false dönmemi isteyecek. True ya da false'u da şöyle belirliyorum. İşte buradaki basamakların karesini alıyor. Mesela birin ve dokuzun karesi, yani şunun ve şunun karesini alıyor. Topluyor, seksen iki buluyor. Daha sonra sekiz ve ikinin karesini alacak. sekiz ve ikinin karesini alıyor. Topluyor bu. Daha sonra şuradaki altı ve sekiz, onlar ve birler basamağı topladı, buldu ve bunun yapıyor. Bakın günün sonunda tüm bu iterasyonların sonucunda biri buldu ya. Bunun için true döneceksin. Çünkü biri buldu. biri bulamasaydı da evet false dönecekti. Fonksiyonumu buraya aldım. Burada önce şu işlemi yapayım. Hani şu karesini alma ve karesini aldıktan sonra da şu toplama işlemini yapayım. Sadece bu kısmı yapıyorum şu anda. Nums'ı önce string'i haline getirdim. Daha sonra splitledim. Dizi haline getirdim. Daha sonra da burada reduce'la karesini alacağım. Her bir basamağın toplayacağım. Yani şu. Önce işte birin karesini alacağım ve işte daha sonra dokuzun karesini alacağım, toplayacağım. Yani şunu yapacağım. Akümülatör artı num çarpı num. Yani num, num söz gelimi bir olacak önce. Daha sonra dokuz olacak. Aslında ee, karesini alıp sonucuma, akümülatörü biriktirdiğim yere ekleyeceğim o sonucu. Yani birin karesini alacağım, buna ekleyeceğim. Daha sonra dokuzun karesini alacağım, buna ekleyeceğim. Aynı burada yaptığı gibi. seksen iki bulması gibi. Burada akümülatörün ilk değerini veriyorsunuz. sıfır. Sıfırdan başlamasını istiyorum. Burada bu arada şunu da yapabilirdik aslında. Hani mat pow şöyle mat işte num virgül iki. Hani karesini bu şekilde de almak isteyebilirdiniz. Şimdi buradaki sorun ne? Sorun şu. Şimdi iterasyonun ne zaman biteceğini bilmiyorum değil mi ben? Yani sallıyorum bir döngüye ihtiyacım var. Tüm bire yakınsayana kadar karesini alıp toplayacak. Karesini alıp toplayacak. Yani şu ne kadar gideceğini bilmiyorum. O yüzden sonsuz döngüye ihtiyacım var. Tüm bu yeri bunun içine aldım aslında. Sürekli şunu yap. O gelen sayının basamaklarının karesini al topla. Basamaklarının karesini al topla. Ama şunun farkındasınız. Ya bire yakınsamazsa o zaman da şunu yapacağım. Bir tane hash map tutacağım. Yani bir tane obje tutacağım aslında hash map dediğim. Bu obje boş olacak. İşte aslında şunu, şu sonucu let result diyeyim. Result'ta tuttum yani. Result'ta neyi tutuyorum? Şu değerleri tutuyorum. seksen ikiyi tutuyorum. altmış sekizi tutuyorum. Yani şurada karesini aldıktan sonra ki toplanmış hali result'ta tutuyorum. Şimdi neydi? Bu result'ın bir ise ne döneceğim? True döneceğim. Çünkü şurada artık cevabımı bir bulmuşum. Yani result bir olmuş. Adam bir için ne dönmemi istiyordu? True dönmemi istiyordu. Şimdi else if, eğer bu result Bu result'ım ha, şu altını çiziyor. Baktım tanımlamamışsın diyor. Çünkü ben şu anda şu döngünün dışına <laughs> bunları almışım. Yanlışlıkla. Şöyle daha şey oldu. Şimdi döngünün içindeyim. Şimdi şunu yaptım en son. Else if'e şunu yazdım. Eğer bu result değerim daha önce benim hashmap'imde varsa false dön. Çünkü daha önce bu sayıyla karşılaşmışım ama ben karesini almaya devam etmişim. Yani şu şekilde sallıyorum, seksen iki ile karşılaşmışsın daha önce. Daha önce gelmiş bu değer. Ben onun sayılarının karesini almışım, eklemişim ama halen o tüm iterasyonların sonucunda sonucum bire yakınsamamış. Demek ki benim artık false'lamam lazım. Bunu debuglayınca daha iyi anlarsınız aslında. Şuraya iki diyeyim, şimdi debug diyeceğim. Else'i de yapayım. Else'de de bunu böyle yapmışım, bunu da böyle yapayım. Ama böyle yazılır. Şunu da kıvırcık parantezin içine alayım da güzel gözüksün. Şunu da üste alayım. Tamam. Else'de ne olacak? Şu hash map'im daha önce gelmemiş demek ki else if'e girmemiş. Bu değeri true'layacağım. Hani ilk kez geldi bu değer. Şimdi debug diyeyim, her şey çok daha net olacak aslında. Hiç anlatmayayım. Şu if'e koydum. Debugladım. Şimdi result'ım dört geldi değil mi? Bakın result'ım dört geldi. Neden? iki verdim ben burada. iki verdim. ikinin karesini alırsanız tek basamaklıdır. dört gelmesini istersin. Buraya girmeyecek. Else if'e girecek mi? Hayır, girmeyecek. Çünkü daha önce benim hashmap'im bomboş. Hashmap'im bomboş. Hashmap'imin içinde daha önce hiç dört gelmemiş ki. Bakın dört, burası dört. Hashmap'te dört, hashmap'imi şuradan göstereyim. Bakın hashmap daha bomboş. O yüzden şu, şu else girdi, else girdi ve bakın ne yaptı? Hashmap'te dördün karşısına true yazdı. Eğer tüm bu iterasyonun sonucunda bir kez daha dört gelirse şunun içine girecek ve return false diyecek. Yani benim sayım e, hiçbir zaman bir olmayacak diyecek. Şimdi devam edeyim. Aa, burada şey yapmayı unutmuşum, pardon. Yeni nums değerim result olacak. Baştan başlatıyorum. Şimdi dört geldi. Bir kez döndürüyorum. on altı oldu. Çünkü dördün karesi on altıdır. Hani şu işlemi yaptı. on altı bu if'e girmesini beklemiyorum çünkü bir değil. Aşağı indim. Buraya da girmeyecek. Bakın şurada ne yapacak şimdi? Hashmap değerime dikkat edin. Yaptı. Ve hashmap'e bakın. dört daha önce geldi true. on altı daha önce geldi true. Devam ediyorum. Bir kez daha çalıştırdım. otuz yedi geldi. Şimdi otuz yediyi true'layacak hashmap'imde. otuz yedi true oldu. Bir daha döndürüyorum. otuz yedi elli sekiz yapar. Hani üçün karesi dokuzdur. yedinin karesi kırk dokuzdur. Yani şöyle aslında. Görürsünüz bunu ama.
Şu olay. elli sekiz. Şimdi elli sekizin karşısı da true oldu. Bir kez daha döndürüyorum. Tekrardan toplama işlemi yaptı. seksen dokuz. Devam ediyorum. Bakın yüz kırk beş true'ladı. elli ne geldi? yirmi geldi. yirmiyi true'ladı. yirmiyi true'ladı. Şimdi dört geldi. Bakın. Buraya girecek mi? Hayır. İndi. Buraya girecek mi? Evet. Çünkü daha önce dört gelmişti benim. Hatta dört ile başlamıştık. Bakın. ikinin karesi dörttü. İlk döngüye geldik. Yani ne kadar devam edersem edeyim bu sayının şeyi hiçbir zaman bir olmayacak. bire, bire eşit olmayacak toplamı. Çünkü hep dönecek. Şu olay dönecek işte. dört, on altı, yirmi, otuz yedi, kırk iki, elli sekiz, kırk seksen dokuz, yüz kırk beş gelecek. Ve tekrar başa dönecek. dört gelecek. O yüzden benim, ben burada false döndüm. Ya da işte on dokuz için ne olacaktı? on dokuzu bir debuglayalım. on dokuz için de true dönecekti. Buraya geldi. seksen iki geldi. Zaten burada adam yapmış. Bir tam tur yaptırıyorum. altmış sekiz yaptı. Evet. Bir tam tur yaptırıyorum. yüz geldi. yüz geldi. Şu if'in içine girecek mi? Evet, şimdi girecek. Aşağı indim. Ha, bir sonraki turda dön gelecek. Şimdi Şimdi bakın result'ım bir geldi ve true'nun içine girecek. True'yu return edecek şimdi. Soru bu kadardı. Alıyorum cevabımı. Başarılı. Soru bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.